Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere hayatımızda ciddi anlamda yer tutan rüyalardan bahsedeceğim. Rüyalar kontrol edilebilir mi? Şu an rüyalarımıza etki eden mekanizma, teknolojik mekanizmalar var mı? Şimdi rüyaları bizim toplumumuz, sadece bizim değil, tüm dünyada rüyayla ilgili amel eden, yorum yapan, hocasına giden, internetten rüya tabirini bakan, kitaptan bakan çok insan var değil mi? Peki birileri bizim rüyamıza müdahale etme teknolojisi üzerine uğraşıyor mu ve bu ne aşamada? Bu teknolojinin bizim için anlamı ne? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi rüya noktası eski Sümerler'de de var. Sümer tabletlerinde, Mısırlılarda, Asurlularda geçmişe baktığımızda tüm geçmiş kavimlerde var. Rüya, yani bunu şeytan, tanrı arasında ilişkilendiren, yorumlayan, işte bu iyi rüya, bu kötü rüya diye yapanlar var. Bir de bizim İslam dünyasında istihareler var. Bir şey hayırlı mı değil mi diye iki rekat namaz kılınıp rüya yatılıyor ya. Peki istihareye de eğer teknolojik olarak müdahale edilecekse, edilebilir konum varsa ne olur? Bu anlamda ciddi anlamda bir kavram kargaşası olur değil mi? Bizler sadece bizim milletimiz değil, tüm dünyada büyü, sihir, fal, akıl dışı metafizik olaylara yoğun bir ilgi var. İnsanın gördüğünün dışında bir de görmediği alemle ilgili bilgi sahibi olmak istiyor. Son dönemlerde bana sıkça efendim Nibiru gezegeni boyut açılmış ne diyorsunuz diyor. Dedim hayrola, Allah'la mı konuştun? Yok falan dedi diyor. O mu konuşmuş diyorum. Yani eğer akıl kullanılması bilinmiyorsa bu anlamdaki yorumlar ciddi anlamda insanların kafasını bulandırabilir. Bu nedenle beynimiz çöp değil arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Öncelikle bu rüyamızın nasıl kontrol edildiğine dair teknolojik gelişmelerden bahsedeceğim. Ama kim kimdir'i bilmemiz gerekiyor. Yani kim kimdir'i bilmeden yeryüzünde yapılan yorumlar tam karşılığını bulmaz. Bunu sıkça anlatıyorum ama bir kere daha anlatayım. İnananlar için dünyanın başlangıcı ile inanmayanlar için ayrı. İnanmayanlar işte 50-60 milyon yıl önce o yuvarlandı, bu yuvarlandı, bir şekilde başladı. Orayı böyle deyip geçiriyorlar. Yani çünkü burada bir kanıtlanmış herhangi bir şey yok. Varsayımlar var, teoriler var. İnananlar için inanmak bir kabuldür. Yani sonuçta inananlar için nasiptir ama sonuçta bir kabuldür. Kabul ettiğinizde başka bir dünya var. Şimdi inananlar için tez Hazreti Adem, antitez şeytan. Bunun ikisi arasında yeryüzünde sentez insan bir mücadele var. Hazreti Adem çizgisinden gelen insanoğlunda dinler var, hak dinler. Daha sonra hak din olma vasfını kaybetmiş son din İslam dini bizler için, bu topraklar için. Dolayısıyla Hazreti Hristiyanlık, efendim Musevilik ve İslam aynı çizgide. Buradaki yaklaşımlar ve faaliyetlerle Diğer Lucifer'in çocuklarının olaylara bakışı çok farklı. Normalde şimdi 20. yüzyılda kapitalizmin dünyasında rüya üzerine yapılan çalışmalar iki türlüdür. Birincisi rüyanın ticarileşmesi. Kapitalizm her şeyi ticarileştirir ya, paraya dönüştürür. Rüyanın ticarileşmesi. Rüyanın ticarileşmesi ne demek? Şimdi insanlar reklam veriyor televizyona, değil mi? YouTube'a reklam veriyor. Rüyada reklam ver diyor. Peki nasıl bu mümkün? İşte bunun üzerine çalışmışlar. Bunlar kapitalist yaklaşım. Yani sadece para için çalışanlar. Ama Lucifer'in çocukları sadece para için çalışmaz. Paralarını hedefleri için kullanırlar. Bizim gördüğü şeye kabul ettiğimize göre. Şimdi MIT diye dünyanın önemli bir üniversitesi var. O üniversitesi bir deney yapılıyor. Rüyayı kontrol edebilir miyiz şeklinde. Dormio isimli cihazı parmaklara takıyorlar. Uykunun hipnogoji safhasında, seslerin algılanabildiği safhasında işte diyelim ki o deneyde ağaç tekrar et diyorlar. Deneklerin uyandıktan sonra %67'si rüyasında ağaç görmüş. Yine bir bira markası kendi markasının kabul ettirmek için uyku öncesi bazı bir cihaz koyup deney yapmışlar. İşte insanlara şelaleler, dağlar göstermişler. Bir de kendi markalarını gösteriyorlar. Uyandıktan sonra birçok kişi o markayı gördüğünü söylemiş. Buradan hareketle 40 tane rüya bilimcisi bir uyarı mektubu yayınlanmıştı. Yani insanların bu şekilde rüyalarına müdahale edebilmek etik değil. Dolayısıyla buradaki kapitalizm mekanizması, insan gündüz yoğundur. Şimdi reklamlarda basıyorsun, geçiyorsun değil mi? YouTube'da ya da televizyonda zaplıklayabiliyorsun. Ama şimdi şirketler sizin gece uyurken saat 2.30'da 10 saniyeyi bana ayır ya da 1 saniyeyi bana ayırsın bu kişi dediğinde rüyada zaman kavramı normal hayattaki kavram gibi değil. Yani o kadar çok olay görüyoruz ama bakıyorsun bir saniyede olmuş bitmiş, belki de daha az bir saniyede. Şimdi rüya konusunda bilimsel olarak tam bir açıklama yok. Freud bir açıklama getiriyor. Gündüz ne görüyorsan gece <laughs> rüyana görüyor diyor. Yani beynin aktiviteleriyle ilgili bazı bilim adamları da çıkmış beynin sıra dışı elektriklenmesi. Tamam o belli de yani beyinde bir hareket var da ne olduğuna dair bir açıklama yapılamıyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Beyin daha çözülmüş değil. Beynin ne kadarı da kullanıldığı bilmiyor. Ne kadar çözüldü, yani çözebilmiş değiliz. Gün gece uyurken vücut aktivitelerimiz duruyor ama beyin çalışmaya devam ediyor sonuçta. Ve beyninde uyku safhaları var. REM uyku denen safhada daha duygusal rüyalar görüyor. Günde 4-7 rüya görürmüş insan. Ancak bunun hepsi hatırlanamıyor. Şimdi rüyaları gördün, yorum yaptırıyorsun. Kime yaptırıyorsun? Hocana gidiyorsun. İşte efendim rüya, internetten bakıyorsun, rüya kitabına bakıyorsun. Peki rüyalara müdahil olduğunda Bu yorum eksik kalır. Değil mi? Evet. Onun için bu videoyu iyi dinleyin. Bundan sonra bu video hareketle buna biraz elmalı şeker gibi bakın. Alın elma yiyin desem size ekşi dersiniz. Ama elmalı şeker rüyalara müdahale ediliyor mu? O da şeker kısmı. Çünkü CRISPR gen teknolojisinden bahsedeceğim. Bunu sürekli olaraktan son bir yıldır anlatıyorum. Her videoda da var. Çok önemli bir şey. Dünya şu an bir yol ayrımında. 20. yüzyıl kavramlarıyla ulus devlet yöneticileri bu tarafa gidiyor. Ancak CRISPR gen kokteyliyle insan vücudunu kolonileştirmek isteyenler bu tarafa gidiyor. Ve şu an için mRNA aşısı dediğimiz gündemde olan bir virüs salgını var. Tüm dünya yaşıyor. Bu tarafa gidenlerin sürüklediği bir olay. Bununla ilgili konu şeye de değineceğim biraz sonra. 2009 yılında Hürriyet Gazetesi'nde bir haber okumuştum arkadaşlar. Heathrow Havaalanı'nda kulağa özel sesle yayın yapılacak diye. Mesela havaalanında siz cüzdanınızı, pasaportunuzu kaybettiniz. Buldu biri, getirdi, güvenliğe verdi. Şimdi anons ettiğinde işte Ali Bey gelin pasaport alın dediğinde herkes duyuyor. Ama kulağa özel frekansla bir yayın yaparsa bunu o kişi duyar. Bu haberi daha sonra görmedim. İnternette baktım, bulamadım. Şimdi eğer teknolojik keramet söz konusuysa, keramet derken yani akıl dışı bir şey, ihsan diyelim. Teknolojiyle bu mümkünse bunu keramet zannedebilir mi insan? Zannedebilir. Tam burada benim geçmişte bildiğim hikaye olmayan yaşanmış bir örnek vereyim size. Bizim memlekette adamın bir hacca gidiyor. Geliyor namazında, abdestinde sürekli iyi bir Müslüman olmaya çalışıyor. Evler köylerde iki katlıdır. Aşağıda inekler vardır. Onun da bir çardağı vardır. Çardakta abdest alıyor bu dede. Muzip torunu çardağın altına giriyor. Uç ya mübarek, vaktin geldi diyor. Uç mübarek, sağa sola bakıyor, kimse yok. Kalkıyor, atlıyor. Atlayınca iki ayağı birden kırılıyor. Ve ayağa kalkamayıp vefat edip gidiyor. Şimdi teknoloji okuryazarlık bu ülkede çok zayıf. Bu tip vakalar olmaması için teknolojiyi özellikle kendini hoca kabul eden insanların da bu anlamda iyi tanıması gerekiyor. Şimdi kulağa özel ses teknolojisinde diyelim ki Hristiyan dünyasında ya da İslam dünyası ya da bir yerde herhangi bir hoca ya da işte önemli alim denen birinin kulağına bir ses geldi. Teknolojiyi tanımıyor. Ne diyecek? Ya cinlendim diyecek ya Allah benimle konuşuyor diyecek haşa. Değil mi? Yani geldi verdi. Ve bunu da övüne övüne anlatacak. Muhtemelen de farklı yerlerde kullanma ihtimali de vardır. Varsa böyle bir teknoloji zaten kullanırlar. Şimdi FETÖ'nün müritleriyle ilişkisi teknolojik keramet. Tamamen sözde keramet. Yani tamamen teknoloji takibe dayalı. Her şey zaten gözetim altında. Bak sen diyor şöyle şöyle diyor. O hocamız bilmem ne diyor o da. Dolayısıyla 21. yüzyıl dijital dünyasında merhamet diye bir şey yok. Kavram da yok. Ancak bunu bilmeyebilir vatandaş. Kameralarla donatılan şehirler olacak önümüzdeki dönem.
Bu nedenle Türkiye'deki hangi grup olursa olsun teknoloji okuryazarlığı kurslarına başlayın. İster A STK'sı olsun, ister B cemaati olsun, ister D bilmem liberal yapısı olsun, teknoloji okuryazarlığı bunun bilim dünyasındaki son gelişmeleri sadece bizim memleketteki bilim adamlarının gözünde değil, bilimin sosyolojiye etkisi, yani bilim adamının tanrılaştırıldığı batı deyimiyle politikacının rahipleştirildiği, onun emrini uygulayan bir şey olduğunun dışında bir dünya daha var. Şimdi bir ondan bahsedeceğim şu an. Arkadaşlar mesela gen kokteyli tedavi bu yüzyılın en önemli şeyi, kişiselleştirilmiş tedavi deniyor. Bu noktada bugün genetikçi bir yurt dışından takipçi arkadaşım diyor ki hocam diyor, eğer ben bir gen kokteyli tedaviye yönelsem obezite filan sindirim sistemi hastalıklardan yönelirim. Yani karlı işler ama nedense hepsi nörolojiye yöneliyor. Yani bunu bir türlü anlayamıyorum diyor. Çok da karlı şeyler değil diyor. Tabii ki çünkü bu tip çalışmalar genelde tarihi yok. Zaten CRISPR gen teknolojisi 2012'de dünyaya duyuruldu. 2013'te muhtemelen daha eskidir o. CRISPR gen teknolojisi bugünkü mRNA aşılarının da temeli. Nedir? Bahsettim. Bir kere daha bahsedeyim. Yani bakteri bir canlı, virüs cansız karşılaştığında virüsten bir parça alıyor. Kendi DNA'sına yani genetik şifresine tanımlıyor. Bir daha karşılaştığında onunla sen savaş diyor. Şu an vücudumuzda antikor dediğimiz antikor oluşturma mekanizması aynı mantığa dayanıyor. Bugün yeryüzünde hangi adada nasıl bir biyoteknolojik çalışmalar yapıldığını bilmiyoruz. Filipinler'de, Java adalarında veyahut da Malezya'nın birçok ada var, oralarda kim ne yapıldığını bilmiyor. Bazen medyadan öğreniyoruz. Amerika Rusya'yı suçluyor, Rusya Amerika'yı suçluyor. Askeri laboratuvarların var senin. Yok deneyler yaptın. Bugün herkes Çin'deki deneyler falan var. Ancak ortada ne olduğunu tam olaraktan bilmiyoruz. Arka planda nasıl çalışıldığını. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Biraz yani arka planda ne olduğunu bilmiyoruz ama önde gördüklerimizle neler yapabileceklerini bana diyorsunuz ya, zombi virüsü gelir mi? İnsanı zombileştirir mi? Onun cevabını da vereceğim bu videoda sizlere. Değerli arkadaşlar, CRISPR gen teknolojisini anlatırken ne dedim? Elmalı şeker. Yani elma yedirmezler çocuklara, değil mi? Direkt ekşidir, yüzünü ekşitir ama elmalı şeker yaparlar. Çocuk hemen ona bayılır. İşte CRISPR anlatmanın başka türlü yolu da yok. Yani çünkü çok teknik bir kavram. Öyle zannediliyor. Oysa ki şu an tüm hayatı yeniden dizayn edecek bir kavram bu. Üstünde çok durulması gerekiyor. Yani aşının temelinde de bu var. Şimdi Okuryazarlık, teknoloji okuryazarlığı önemli dedik değil mi? Evet. Çünkü teknoloji nedir? Sosyoloji değiştirir. Teknoloji ya da iletişim teknolojileri bir dizayn çerçevesinde geliştiriliyor. Kendi güzel geliştirmiyor. Dünyadaki bilim adamlarının %99.9'u hakikaten bilim adamıdır. Yani kendi işinde gücünde. Ama onu yönlendiren %1, 0.1'dir. Örnek vereyim. Mesela Nature Medicine dergisi değil mi? Şu an tartışma başladı. Yine bir biyoteknoloji, yine bir genetikçi bilim adamı arkadaşım gönderdi. Tartışmalar başlıyor. Orada göğüs hastalıkları uzmanı bir tanesi profesör virüsün yayılmazlığı filan falan diye sallayıp durmuş. Hakeme de onaylanmayan, bilimsel temeli olmayan bir makale yayınlanıyor. 2015'te şimdi analizleri bıraktım ama o dönemde zamanı geldiğinde bu dergilerin ideolojik silah olarak kullanılabileceğini uzun uzun analizler yapmıştım. Şu an sahnede o var. Hakemden onay almayan dergiler bilimsel diye Nature Medicine'da yayınlanıyor. Daha önce bir şey daha ifade etmiştim sizlere. Yine ne ilk virüsün çıktığında bunun doğal olduğunu, hayvandan insana geçtiğini anlatan makale Peter Daszak. Onun da o makalenin de bilimsel olmadığı politik bir görüş olduğu sonradan ortaya çıktı. Yani öyle iddia ediyorlar. Peter Daszak'ın da baktığımızda kim olduğunu, Amerika'daki Anthony Fauci'nin başında bulunduğu Amerikan bu Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Merkezi'nden parayı alaraktan Wuhan'daki biyoloji laboratuvarındaki koronavirüs çalışmalarını finanse eden kişi. Aynı zamanda bu makaleyi yazan kişi. Bahsetmiştik değil mi? Evet. Yani bizdeki bilim adamlarının da olaya biraz daha bu yönden bakın. Neden? Çünkü CRISPR'la ilgili bir çalışma var mı? Yok. İnsan üzerinde. Geçmişi var mı? Yok. Doktora yapan biri var mı? Yok. Bilimsel bir şey yok. Peki geçmişte bilimsel bir şey yoksa bilinmeyen bir şeyi niye bağlandıra bağlandıra anlatıyorsunuz? Bilim bu mu şimdi? Yani insan üzerindeki, insan DNA'sı, insan RNA'sı, insan genetiği üzerindeki bir değişimin, daha önce yapılmamış bir değişimin nasıl bir sonuç vereceğini biliyor muyuz? Şimdi şöyle düşünün. 1 milyon kablo düşünün. Bir tanesini çektiğinde tüm sistem çözebilir değil mi? Mesela bomba düzenekleri var böyle. Birini çekiyorsun kabloyu, imha ediyorsun değil mi? Vücutta ben 20-25 bin gen olarak daima okuyordum ama bugün yine bir genetikçi arkadaşımız hocam 18 bin gen var dedi insanda. Geneldeki şey 100 binden başladı, şimdi 18 bine düştü. Bazıları da 20-25 bin diyor. Gen var ve bu genlerin çalışma şekli henüz daha çözülmüş değil. 100 binden fazla da hormon ve enzim var insan vücudunda. Böyle bir kompleks. Dolayısıyla insan vücuduna bir müdahale, bu 100 bin hormondan fazla hormon ve enzim, 18 bin gen, her gen, birçok gen vücuttaki bir fonksiyonu koordine ediyor.
Nasıl bir değişiklik verir? Biliniyor mu? Bilinmiyor. Peki neden daha çok nöroloji alanında çalışmalar var bu anlamda? İşte rüya kontrolüne girdik ya. Arkadaşlar insan düşünecekse ben düşündürürüm diyen, insan rüya görecekse ben gördürürüm diyen. Şimdi kapitalist mantıkla rüyalara müdahale reklam amaçlıdır. Yani insan gece uyurken biz oraya 50 tane reklam verelim. En karlı iş. Bir 10 saniyede insana göster. Düzenli göster. Yani insana da de ki al kardeşim sen şu cihazı koy. Rüya göreceksen sana da şu kadar para vereyim de kabul eder birçok insan. <laughs> Doğal olarak zaten rüya görüyor. Ama şimdi bunun sosyolojik yansımalarına baktığımızda bunun kitaplardaki yorumlarına, işte bunun çevreye anlatılmasına filan. Tabii ki insanın ruhu burada öteleniyor. Bizim inancımıza göre ruhu var. Ayağın olan şeyler var. Onlar ayrı bir şey. Girmiyorum onlara. Şimdi kapitalist mantık para için. Peki küreselci mantık Lucifer'in çocukları ne için? Rüyayı da kontrol ederim. Şimdi Elon Musk'ın Neuralink projesi var. Hafızayı ben nakledeceğim diyor. İnsana öğrenmeyi 5 saatte bir dili öğretirim ya da hafızaya yeni bilgiler verir koyarım diyor. Yine aynı şekilde gözle beyin arasında nervus opticus var. Ben onu keserim diyor bir başka araştırma. Oraya farklı bir görüntü veririm diyor. Göz farklı bir görüntü görür diyor, değil mi? İşte transhümanist çalışmaların temelinde bu var. Transhümanizm nedir? Dijital ve genetik tıp yardımıyla insanın yeniden var etme, onlar yaratmak diyorlar. İnsanın vücut kapasitesini aşma. Bu baktığımızda iyi geliyor ama diğer şekilde hacklenebilir insan. Hacklenebilir insan ne demek? İnsanın da makinalaşması, bir kamera altından geçerken gidiyor. Onun için Elon Musk oğluna U2 bilmem ne diye isim vermişti. Şu an şimdi söylesem rahatsız olursunuz da daha sonra yakında söyleyeceğim onun ne anlama geldiğini. Yani nasıl ki sokak isimlerinde artık rakamlara doğru gidiyor ya, insan isimlerinde de direkt şeyle okuyan, yani Bluetooth tuttuğunuzda insan vücuduna direkt ismiyle çıkabilecek, geleceğe yönelik bu tip hesaplar, kitaplar var. Tutar tutmaz o da ayrı bir şey. Ama ilk ateşi Elon Musk yaktı bu anlamda. Şimdi CRISPR gen teknolojisi global bir vicdan oluşturma çalışması. Nedir şimdi? İnsan merhametli bir varlıktır, vicdanlı varlıktır, akleder. İyisi vardır, kötüsü vardır, değerleri vardır, ahlaki, etik kaygıları vardır, değil mi? Fakat bu CRISPR teknolojisiyle insanı yeniden yaratmak, kendi deyimleriyle ünlem koyuyorum, üretmek isteyenler, insanın kaslarını güçlü, gözünü daha hızlı görebilen, daha uzağa görebilen, kulağını daha yüksek ya da düşük frekansları duyabilen, insana biyolojik bir varlık olarak, sadece fiziki bir varlık olarak baktığı için Beyne ulaşmaya çalışıyor. Beyne ulaşmanın yolu ne? Genetiğe ulaşmak. Başarabilirler mi? Hayır. Çok azını çözdüler. Deli gibi. Peki nasıl yapacaklar? İnsan deneyleri. Nasıl yapılır insan deneyi? İki türlü yapılır. İnsanlar üzerinde birincisi enjeksiyonla yapılır. Yani kana bir enjekte edilir veyahut da deri altına. Şu an dünyada yapılıyor mu bu? Onu da siz düşünün. İkincisi de arkadaşlar virüsle mümkündür bu. Yani virüse bir gen kokteyli eklediğinde onu size getirip bulaştırır mı? Bulaştırır. Dolayısıyla şu an post-Covid sendromu dediğimiz olay bu birinci aşama. İşte soruyorsunuz ya zombi virüsü falan diye filmlerde var, olur mu olmaz mı? Teknolojik olarak mümkün. Bu saldırıyı yaparlar mı, yapamazlar mı, yapmazlar mı onu bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Global bir vicdan, yani kişisel merhamet vicdanı kaldıraraktan insanı yeniden yaratıyoruz diyorlar. Aslında tam kontrol alma aynı zamanda bu. Peki bu alanda yeterince tartışma yapıyor muyuz? Bu konuştuklarımız hayatımıza giriyor. Buna bizim tıpçıların, bilim adamlarının bakışı, bilimsel gelişme var. İşte bu gelişmede de daha insan kişiye özel tedavi yöntemlerinden bahsediyor. Evet, tedavi yöntemlerinden bahsediyoruz ama eğer bu mekanizmanın arkasında farklı bir akıl varsa ne olacak? Bunu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Dolayısıyla şimdilik bunu kesiyorum burada. Bu konuya devam edeceğim. Şeyle ilgili teknolojik okuryazarlığı ve teknolojik sözde keramete dikkat etmemiz gerekiyor. Ama bu konuya devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.